Dünyanın en çalışkan ve disiplinli futbolcularından Cristiano Ronaldo, aradan geçen yıllar içerisinde adeta bir insanüstü canlıya dönüştü. Kas kütlesini arttıran ve dünyanın en güçlü futbolcularından birisi olan Ronaldo, kimi zaman gücünü en son seviyeye ulaştırdı. Gelin Ronaldo'nun kendi sınırlarını bile zorladığı inanılmaz anlara hep birlikte bakalım. 1 numara. Sıradan bir antrenman videosu. Ancak Ronaldo'nun inanılmaz bir insan olduğunu bu videodan anlayabiliyoruz. Diğerleri şınav çekmekte bile zorlanırken Ronaldo işi şova dönüştürmüş. 2 numara. Ronaldo aslında bir atlet değil ama emin olun pek çok atletten daha hızlı koşuyor. Üstelik bunu top sürerken de yapabiliyor. Rakip savunmayı zorladığı inanılmaz koşu anlarına gelin hep birlikte bakalım. Emin olun hızını takip etmek bile çok zor. 3 numara. Ronaldo yetenekleri sadece koşu ile sınırlı değil, İnanılmaz bir şekilde zıplayabilen ender futbolculardan biri. Ronaldo basketbolcu değil, fakat insanüstü yeteneklere sahip olduğunu da burada bize göstermeyi başarıyor. Ronaldo bu yeteneğini çok çalışmaya borçlu. 4 numara. Bildiğiniz gibi pek çok yetenekli futbolcu rakibin ona sert faul yapmasından korkar. Özellikle savunma oyuncuları her zaman tehlikeli olmuştur. Neymar bu nedenle hiçbir zaman sakatlıktan kurtulmadı. Ronaldo da ise tam tersi. Ronaldo o kadar güçlü ki savunma oyuncuları ondan korkuyor. O yüzden Ronaldo'yu yıkmak kolay değil.
5 numara. Ronaldo'nun kendine has kullandığı penaltı vuruşları vardır. Pek çok kişi fazla penaltı kullandığı için eleştirse de Ronaldo penaltıları %100 gol yapabilecek bir özelliğe sahip. Ronaldo penaltı kullandığında diğer ayağından destek alabilecek kadar yetenekli. Adeta sihir kullanarak topu havaya kaldırıyor. Ronaldo'nun bir de sert şutları dahil olunca gol olması kaçınılmaz oluyor. Ronaldo son dönemlerde fazla atamasa da eskiden inanılmaz uzaktan şutlarıyla attığı bulunuyordu. Bunları unutmak hiç kolay olmayacak. Videonun sonuna geldik. Ronaldo hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.